Yeni videoma tekrardan hoş geldiniz arkadaşlarım. Bugün günlerden salı ve evden açılış yapıyorum. Cumartesi günü biz yola çıkacaktık ama otobüse gitmeyi düşünüyordum arkadaşlar. Daha sonra uçak biletlerine baktım ve bugüne o kadar uygun bir uçak bileti buldum ki hemen otobüsü iptal ettik ve uçak bileti aldık arkadaşlar. Yani bugün saat akşam 7.30'da uçuşumuz var yani. O yüzden 3 gündür evdeydim <laughs> canlarım. Ertelendi yani. İnşallah Allah nasip ederse 7.30'da gitmiş olacağız. Saatlerimiz şu anda 2.30'a göre biz hazırlandık kızımla. Eşim bir saat içinde gelecek. Havaalanına biraz erken gitmemiz gerekiyor. Malum trafik falan riske atmamak için erken çıkacağız evden arkadaşlar. Yani 3.30 gibi falan çıkmayı düşünüyoruz. İşte 4.30-5 gibi falan orada oluruz. Anca yani ucu ucuna yetişmiş oluruz diye düşünüyoruz. Öyle canlarım, yani size böyle bundan önceki yüklediğim videom cumartesi günü çekmiştim. Ve bir türlü fırsatım olmadı editleyip yüklemeye. O yüzden onu dün akşam yükledim arkadaşlar. Üzerine de oynamak istemedim açıkçası. Neyse o şekilde ilerlemek istiyorum en doğalından arkadaşlar. Size karşı samimi olmak için. O yüzden canlarım bugüne kaldık biz. Uygun uçak bileti bulunca kaçırmak istemedim. Yani 12 saat otobüs yolculuğu çekmektense çocukla birlikte 2 gün 3 gün daha evde beklerim dedim. Uçakla giderim daha iyi olur diye düşündüm. Hem yorulmuyorsunuz, bir saatte gitmiş oluyorsun. Hem yorulmuyorsunuz arkadaşlar. Çocukla çok rahat oluyor gerçekten uçak. Öyle canlarım, benim her şeyim hazır. Yine evi baştan temizledim, süpürdüm, sildim, tuvaleti, banyo falan yıkadım. Yine bir temiz ev bırakıyorum eşime. Öyle canlarım. Şimdi ben bir kahve yapacağım. Kahvemi içeyim. Ondan sonra bir markete gideceğim. Tabii birkaç bir şey alacağım. Daha sonrasında işte eşimi bekleyeceğim artık. O geldikten sonra çıkacağız. Yani bundan sonra yolculuğumuzu falan her şeyi size çekeceğim arkadaşlar. Vloglamayı düşünüyorum. Öyle sıcağı sıcağına devam edelim. <laughs> Şimdi ben bir Türk kahvesi yapayım. Şöyle kahvemde az koymak da istemedim. Ben gelene kadar bayatlamasın diye. Gelince yıkarım. Temiz temiz taze taze şey koyarım. Kahvemi koyarım diye düşünerekten. Havada İstanbul'da 2 gündür bir poyraz var arkadaşlar. Bir saniye. <laughs> Eşim arayınca bir ara vermek zorunda kaldım. Ve İstanbul'da da 2 gündür bir poyraz var arkadaşlar. Bayağı böyle rüzgar var yani. 2 gündür dışarı çıkmadım gerçekten. En son ne zaman dışarı çıktık? Cumartesi akşamı şöyle bir yürüyüşe çıktık. Yürüyüşe çıktık. Pazar günü bir markete gittim. Dün hiç çıkmadım evden. Bugün de inşallah Allah nasip ederse tam çıkmış olacağım. Şu güzel fincanlarımda bir kahvemi içeyim. Şöyle keyif kahvesi olsun.
Antalya'da da hava güzelmiş. Kardeşim öyle söyledi. O yüzden mont falan koymayacağım. Böyle hani simlik bir şeyler koydum. Böyle ben de en rahat kıyafetlerimi giydim. Ben yani şık olmaktansa rahat olmayı tercih edenlerdenim arkadaşlar. O yüzden benim için rahatlık şıklığın önüne geçiyor yani. O yüzden ben böyle en rahat kıyafetlerimi giyerim giderim yani. O kadar da takılmam bazı şeylere. Bu arada da çenemde geçmeyen sivilceler arkadaşlar geçiyor, tekrardan çıkıyor. Herhalde çok böyle biraz düşünceli ve stresli günler oluyor galiba, bilmiyorum. Yani sürekli gidiyor, tekrardan çıkıyor, gidiyor, tekrardan çıkıyor. Şu çene bölgem sürekli bir sivilcelenme aşamasında, bir 15 gündür bu şekilde gidiyor. Öyle birazcık böyle karışık duygular içindeyim. Mutluluk, heyecan da var. Böyle hani değişik ya. Bilemiyorum, içimdeki duyguları ifade edemiyorum. Öyle canlarım. Valizimi de şu şekilde şey yaptım arkadaşlar. Şöyle streçledim. Çünkü ben ne zaman uçakla yolculuk yapsam hep valizlerim kırıldı. Bu da bir önceki videolarımda zaten bahsetmiştim. Kırılmıştı. Zaten kırılan valizin yerine firma tekrardan size yeni bir valiz temin ediyor, veriyor. Ben yine bir streçleyeyim dedim. Kırılır mı olursa en azından içindekiler de almasın diye rahat edemedim. O yüzden tekrardan streçlemiş oldum. Yani şunu zaten direkt şeye veririm, bagaja veririm. Şu ikisini yanıma alacağım. Öyle canlarım. Şu da çöp, şimdi giderken atacağız. Öyle. Kahvem de oldu. Şöyle bir kahvemi içeyim. Akşam kardeşim almaya gelecek bizi havaalanına. Alayım içeri gideyim. Kızımın yanına gideyim tekrardan. Kızım da televizyon izliyor. Televizyon izlemeye bak Ela. Televizyon içine gir anneciğim. Gir kızım içine.
Anne sen.
Neredesin kızım? Hadi gidelim. Dur anneciğim, açayım kapıyı.
Anne, hani çocuklar böyle yapıyorlar da böyle.
Hadi bak baba bekliyor. Babası Ela binsin.
Gelsene bu tarafa.
<laughs> Arkadaşlar bakar mısınız trafiğe? Hem şöyle gidiş hem böyle geliş komple kilit yani trafik.
Tam şu anda havaalanına 1 saat 38 dakika falan gösteriyor. Yani bu saatte bile bu trafik ya. İstanbul çok güzelsin ama çok da zorsun ya. Gerçekten. Oydu kısım. Öyle gidiyoruz. Allah'tan biraz böyle şey yani durmuyor. Gidiyor yani. Yavaş da olsa gidiyoruz. Bazen açılıyor sonra tekrar kapanıyor. Öyle. Bir 40 dakikadır yollardayız. Daha köprüyü geçmedik. Galatasaray'ın stadından geçiyoruz. Şöyle. Rams Park.
Anne, baba, sen de yap.
Bence sen oyna hadi.
Ben yapayım da
<laughs> Seksek oynamaya bak ya. <laughs>
Gerçek bana.
Hatlar karıştı.
Oradan geri.
Ana şunu sarmış.
Bilmiyorum. Biz geldik şimdi arkadaşlar, gidiyoruz. Kardeşim de gelmiş, beni bekliyor. Ay. Öyle.
Anne.
Hadi anneciğim. Yarım saat rötarlı geldik arkadaşlar. O yüzden birazcık geciktik. Gel Ela bu taraftan. Çıkıyoruz.
Gel kızım. Ela gel. Evet arkadaşlar, biz sonunda kavuştuk. Ay birazcık zor oldu, Ela da arkada. Yolumuz var biraz. Değil mi Seher?
22 dakika gösteriyor.
Sonunda Antalya'ya kavuştum arkadaşlar. Şimdi Lucy'ye bakın arkadaşlar. Bak bak, Lucy kapıda. Biziz. Biziz. Lucy. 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 Lucy'nin heyecanına. Tamam tamam Lucy dur. Günaydın. Şöyle kapalı bir Antalya <laughs> sabahından herkese günaydınlar arkadaşlar. Hava burada kapalı. Maalesef güneş biz gelince kaçmış. <laughs> Ay, şimdi biz bir dışarı çıktık. Dışarıda bir işimiz vardı. Geldik. Kahvaltı hazırladık. Kahvaltı yapacağız. Daha sonra bir planımız yok. Bakalım. İşte işe göre gidecek. Bak kardeşimin de burada salıncaktan almış. Şöyle göstereyim. O böyle balkonuna asmış tabii ki. Çok güzel olmuş. Ela şöyle terliklerle gelmişti. Terlikleri çekeyim şöyle. Şöyle balkonuna asmış. Bence çok güzel olmuş ya. Balkonda güzel duruyor. Alan olunca. Şimdi buraya böyle sarmaşık falan da şey yapacağız, saracağız. Öyle. Kahvaltımızda yer sofrasını hazırladık arkadaşlar. Şöyle oturacağız, bir kahvaltı yapalım. Ondan sonra videomuza kaldığımız yerden devam ederiz.
Of of.
Abla simit mi poğaça mı?
Evet, kahvaltılar yapıldı. Şöyle bir keyif çayı aldım. Şu salıncakta oturup keyif çayı yapacağım arkadaşlar. Şey böyle hava kapalı ama soğuk değil. Ay şu oturayım. Hı. Hava kapalı ama soğuk değil. Lucy de hemen geldi arkamdan. Lucy. Lucy. Fincanları da çok güzel. Fincanlar ve bardakların Seher. Bayıldım. Şöyle. Hadi şimdi balkonda içelim. Daha sonra mutfağı toparlayacağız. Tek elle götürebilir miyim? Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Nerede? Masada mı oturalım? Hoppa. Ay balkon serin arkadaşlar. Şöyle montumu aldım üstüme. Şey diyeceğim. Dün biz 3.30'da yola çıktık. 3.30 yola çıktık.
Avrupa yakasına, Anadolu yakasına Sabiha Gökçen'e gitmek için tam 6 gün geçe şeydeydik. Ela'cığım onu bırakır mısın?
Aldım.
Neyse olsun. 6'yı 10 geçe şeye vardık. Havaalanına vardık. Çok trafik vardı. Bir de şeyde çok kalabalıktı. Havaalanı da kalabalık. Normalde ben hep biletlerimi gece alıyorum. O işte sabaha karşı falan oluyordu. İlk defa böyle saat 7.30. 7.30'tu galiba uçağımız. Ve bayağı bir kalabalıktı. Ucu ucuna yetiştik diyebilirim. Zaten uçağımız da rötar yaptı. Yolculuk nasıl geçti? Ela gayet güzel durdu şeyde. Uçakta hiçbir sıkıntı olmadı. Gayet usluydu Seher. Büyüyor ya.
Evet, tabii canım.
Biraz daha böyle laftan anlıyor artık, şey yapıyor yani.
Tabii büyüdükçe.
Kızım ses, evet, kızım sessiz ol falan diyorum. Duruyor yani, dinliyor. Ay fincanların çok güzelmiş, bayıldım Seher.
Hmm.
Nereden almıştın bunları?
El Waikiki'den aldım.
Tamam. Elsa ve iki zaten fincan konusunda.
Evet.
Ama yani bence biraz gereksiz pahalı geliyor.
Tabii yani bu fincan iki tane işte 4 şey 600 lira.
600 lira mı verdin? Ama çok güzeller.
380 lira da bunlar.
Bakar mısınız? Bir de böyle bardağıyla birlikte almış. Çok güzel ama. Şimdi sen bunu altılı yapmaya çalışsan yapamam. Artık zaten kimse altılı yapmıyor fincanlarını.
Aynen artık ikili hep ya.
Ha, evet, ikili.
Çünkü hep aynı şeyler sıkılıyor.
Tabii şimdi mesela bu modeli beğendim. Bundan 6 tane al. Diğerinden 6 tane al. Bir sürü oluyor. Ama ikili ikili olduğu zaman daha şey oluyor.
Evet. Aynen. Hem çeşit çok oluyor o zaman.
Sıkılmıyorsun.
Model çeşidi de çok oluyor.
Evet, çeşit de çok oluyor. Böyle bardaklı takım olması çok güzel olmuş. Çok beğendim.
Hı hı.
Rabbim.
Peçetesini de aradım da bulamadım. Yoktu.
Ha, normalde olur ama.
Evet normalde oluyor da.
Burada kalmamıştı. Neyse, Rabbim nice ferah kahveler içmeyi nasip etsin inşallah.
Amin inşallah.
Ağız tadıyla böyle huzurla, mutlulukla, sağlıkla, sıhhatle güzel kahveler içmeyi nasip etsin.
Amin.
Ne yapacağız bugün? 2 gündür bu kıyafetler de yapıştı bana. Bir valizimi açayım da.
Hmm.
Dışarı çıkacağız ya, değiştireyim üstüne. Sabah biz şeye gittik arkadaşlar. Hastaneye gittik. Benim baktırmam gereken değerlerim vardı. Onlar için kan verdim. İstanbul'da birkaç kere almıştım dahiliyeden, iç hastalıklarından ama şey oldu. Her seferinde bir aksilik oldu, gidemedik yani. Bir de oraya aç gitmek gerekiyor. Ondan sabah erkenden kalkmam lazım falan, böyle el ayla zor oluyor arkadaşlar. Hani minibüs, otobüse falan gitmem gerekiyor. Hastane yakında yok. O yüzden ben de şehir hastanesinden gelmeden önce bir almıştım randevu geçen hafta. O da buraya 5 dakika falan uzaklıkta arabayla. 5 dakika sürmüyor bile değil mi Seher?
Hı hı. 5 dakika.
Yani. Öyle gittim, kan verdim. 4 tüp kan verdim. Doktor zaten direkt böyle baktı, dedi ki hani yüzün bembeyaz, senin demir eksikliğin mi var falan dedi.
Hmm.
Direkt öyle dedi.
Ama öyle.
Yüzün beyaz mı? Doktor öyle dedi zaten. Ondan sonra öyle diğer değerlerime de bakılacak. Bakalım nasıl çıkacak sonuçlar. Sonuçlar da bugün çıkmayacakmış. Yani çıksa bile doktorun sisteminde bir sıkıntı varmış. Şey dedi, hani çıksa bile sonuçları veremem ama dedi hani birkaç gün sonra gel falan dedi.
<laughs> Ela nasıl? Ay Ela'cığım ya. Öyle işte arkadaşlar, yani sabahki işimizde öyle gittik. En azından o işte hallettim yani. Tiroidlerime baktırmam gerekiyor 3 ayda bir, en geç 6 ayda bir baktırmam gerekiyor. İlaçlarımın sürekli böyle bir ayarlanması gerekiyor. Onun dışında bir sıkıntımız yok, çok şükürler olsun. Sağlığımız, saatimiz şimdilik yerinde arkadaşlar. Öyle. Kahvemizi içelim biz.
Hı hı.
Sonra Enis'i alır eve geliriz. Öyle. Anneme de cuma günü çıkacağız arkadaşlar. Annemler Bucak'ta oturuyor. Oraya da cuma günü çocuklar okuldan çıkacak. En son Talha 7'de çıkıyor. Ela da geliyor. <laughs> En son Talha 7'de çıkıyor. Onu da alır. Ondan sonra Bucak'a çıkarız. Annemlere. Bilmiyorum, bakalım artık. <laughs> Lucy'ye bak nasıl heyecanlanıyor. Görüyorum şu anda. Şimdi sarmaşık aldık. Salıncağa sarmaşıkları dolayacağız. Onu da yapalım.
Hı hı.
Bak sarmaşık dolayınca çok böyle renk geliyor.
Yapalım.
Salıncak güzel oluyor.
Hı hı.
Hani böyle daha hoş duruyor.
Yapalım. Şu üstü çok çekmiyor.
Sen zaten minder siparişi de vermişsin. O da gelir birkaç güne. Yani de ben de Allah nasip ederse eve gittiğimde kaldıracağım salıncağımı artık. Yaz moduna çevireceğim evi. <laughs>
<laughs> Aynen halledersin ya.
Ama balkonda güzel duruyormuş. Benim balkonum çok küçük zaten, sığmaz da.
Evet.
Geniş balkonda güzel duruyor. Tam böyle keyifli. Oturuyorsun tam bir manzaraya karşı, çok güzel. Bol sohbetli bir vlog oldu. Böyle 2 günlük bir vlog olacak. Dün evimde başlatmıştım. Bugün böyle akşama kadar çekerim. Akşam bitiririm. Daha sonra editleriz. Editlerim inşallah. Öyle çekmeye çalışacağım. Ben geçen sene kanalımı ilk açtım. Ocak'ta açmıştım arkadaşlar. Şubat'ta buraya gelmiştim. Geçen sene 2024'ten bahsediyorum. Aziz Allah, aziz Allah. Ezan okunuyor. Kanalımı açmıştım. O zaman benim kaç takipçim vardı, kaç abonem vardı? 100, 140 falandı. Buraya geldik. Ama bende de bir istikrar, motivasyon var ki arkadaşlar anlatamam. Ben böyle şey yaptım. Burada 15 gün falan kaldım herhalde. Yani kaç tane? 10 tane mi? 11 tane mi <laughs> vlog çekmişim yani. Ama her anımızı çekmişim yani. O zamanlar annem ameliyat falan olacağı için biraz uzadı. Ben daha fazla kaldım.
Hı hı. Tabii bir aydan fazla kaldı.
Bir aydan fazla kaldım. Ondan sonra ben bayağı bir vlog çekmişim yani. Şimdi mesela onları açıyorum, izliyorum böyle, ay diyorum ya bak bunu yapmışız, şunu yapmışız, şuraya gitmişiz. Yani aslında bu YouTube böyle bir anı köşesi gibi oluyor arkadaşlar. Bayağı güzel vakitler geçirmişiz yani.
Evet.
Ondan sonraki gelişlerimde tabii ki şey yapmadım. Çekmemiştim, vloglamamıştım da bu sefer inşallah vloglamayı düşünüyorum. Eşim arıyor.
Biz gel böyle geziyoruz. Kuromiler var. Ela'ya bak. Şuna bakar mısınız? Çok güzel. İnsan böyle hevesleniyor. Hello Kitty'ye bakar mısın?
Hmm.
Hello Kitty.
Kuromiler de var.
Kuromi.
Buldu seninki kuromiyi.
Şöyle set hali. Şöyle pijamalar bakıyorum Ela'ya. Şey istiyorum böyle üstü kısa, kolları altı uzun pijama.
Hı hı.
Baksana çok güzel. Sana çok güzel değil mi?
Evet.
Ya kız çocuklar için çok güzel şeyler var. Cıvıl cıvıl. 329 TL'ymiş bunlar.
Hadi evlatta deneyelim.
Bak şöyle. Kumaşları da hani güzel, ince.
Evlatta deneyelim, evlatta.
Terletmez. Burada çok çeşit var. Ben burayı çok beğendim Serhan
Anne.
Güzel.
Evet.
Bayağı cıvıl cıvıl.
Bunu alalım.
Neyi alalım? Mayo mu alalım Ela sana?
Evet.
Tamam bakalım.
Bu mayı çok sevdim. Bu mayı sevdim. Bunu istiyorum.
Mayoyu sevdim.
Aa, bu anne kay.
Ay bak ya. Şortuna bakar mısın aman Allah'ım. Etek şort.
Hmm.
Bak önü etek, arkası şort böyle.
Çok tatlı.
Evet güzel. Güzel değil mi?
Evet.
Hadi evlatta deneyelim.
Ela'ya bir yazlık alışverişi yapmak istiyorum da. İnşallah bakalım gittiğimizde yaparız.
Evlatta deneyelim biz.
İnşallah.
İhtiyacı var yani.
Evlatta deneyelim.
Öyle. Planda bir değişiklik yaptık. Bulutçuğuma geldim ben. Bulutçuğuma geldim. Baba baba bak.
Ama bana.
Ne? Al bakalım kardeşini kucağına.
Bana.
Hoppa. Bulut şu anda skuter'a binmek için sabırsızlanıyor. Hadi binsin bakalım, çekelim Bulut'u. Hadi gel. İki çocuklu ev arkadaşlar, görüyor musunuz? <laughs> Ay öyle. Neyse şöyle bir balkona doğru çıkalım. Hava çok güzel. Kapalıydı ama sıcak bir hava var Antalya'da. Her yerde oyuncaklarımız var. Böyle arkadaşlar. Ay, direkt karşıda park var. Hacer Bulut sürekli park ister senden gördükçe.
Evet istiyor, şimdi bile istiyor.
Değil mi? İstiyor. 1 yaşında ama ister yani. Ela bile geldiğinden beri park park diyor.
Şu mandalina ağacı böyle küçücük küçücük mandalina.
Veriyor mu Hacer? Meyve veriyor mu?
Çok lezzetli oluyor.
Hadi ya. Şurada.
Bu da limon ağacı. Bu sürekli limon veriyor. Şu an çiçeklerini döktü.
Hı hı. Sanki var bak şuralarda.
Var var, evet, aynen oralarda var.
Evet. Ben bu limonu böyle var ya böyle sarı değil de yeşilken böyle soyup yemeyi çok seviyorum.
Arkadaki limona bakalım varsa eğer oradan koparalım aynen.
Var mı?
Arkada da var limon.
Böyle yeşil böyle soyuyorsun portakal gibi, sonra onu böyle tuza banıp banıp yiyorsun ya.
Evet.
Şimdi söylerken bile ağzım sulandı, çok seviyorum.
Sıkıntı yok.
Şimdi biz arka bahçeye gidiyoruz. Orada limon varsa <laughs> yiyeceğiz. Yeşil yeşil.
Şimdi bunlar da küçük küçük var. Yeni çıkmışlar.
Hı hı. Biz de hangisini alacağız?
Şurada bak. Oradakinden alacağız. Onda var.
Of. Aranan kan bulundu arkadaşlar.
İşte bu. İstediğim buydu. Şimdi ben bunu böyle soyacağım. Tuza bandırıp bandırıp yiyeceğim. Kediden korktum. Bir tane yeter. Sen yemiyorsun değil mi acaba?
Yok, ben yemeyeceğim.
Tamam. Hadi yiyelim şimdi bunu. Çocuklar da evde yalnız, gidelim hadi. Şimdi limonu böyle dilimledim arkadaşlar. Tuzum da hazır ama kucağımda bey var. Bakar mısınız? O bile yiyor böyle ya. Bakın o da yiyor. Şimdi ben bunu böyle tuzlayacağım. Çok seviyorum ya Hacer. Normalde hep pazarlarda sarı sarı satılıyor ya böyle dalından limon bulmak da yani.
Evet. Efendim. Ha? Tamam canım.
Güzel mi? Beğendin mi?
Ha?
Beğendin mi? De beğendim. Çok güzel.
Ablam.
Arkadaşlar ben kardeşime geldim. Ya o kadar kardeşim var ki çok şükür hep karışıyor. Seherlere geldim arkadaşlar. Ela'yı uyuttum. Yani çocukların üçü de uyudu. Şimdi şöyle kahve yaptık. Kahve içeceğiz. Videomu da burada kapatayım. Beni buraya kadar izlediyseniz eğer çok çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki vloglarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bay bay canlarım.